Suda yaşayan, solungaçlı olan pullu, pullu vücuda sahip ve yumurta ile üreyen omurgalı canlılardır. Kıkırdakları ve kemikli olmak üzere iki balık türü vardır. Bazı balıklar yav- yavrularını ağız içerisinde büyütürken bazıları bazıları balıklarda doğum yaparak yavrularını dünyaya getirirler.
Karıncalar familyasını oluşturan yaban arıları ve arılarla birlikte zar kanatlılar takımında olan sosyal yaşam gösteren böceklere verilen ortak addır. Karıncalar Kretase döneminin ortalarında yüz ile yüz otuz milyon yıl önce yaban arısına benzeyen hayvanlardan türemiş ve çiçekli bitkilerin ortaya çıkışından sonra çeşitlenmiştir. Karınca küçücük, çok çalışkan, yorulsa da durmayan, dinlenmezdi hem bir an bırakmadan çabalayan, hikayede kahraman, büyüklerden korkmayan, yalnız işine bakan odur hep örnek olan. Karıncadır taşıyan yükünü sızlanmadan, herkesler ona hayrandır daha eski çağlardan.
Araştırmam suyu ve nemi seven salyangozlar genellikle yağmurlu havalarda karşılaş, karşılaşırız. Sırtlarında taşıdıkları ev, evleri ve yavaş hareketleriyle birçoğumuzun hemen dikkat, dikkatini çeker.
Su kuşu bir su kuşu türüdür. Yavru kuşlar ilk yılında koyu kahverengidir ve asmalı aşamalı olarak daha çok müteakip mevsimlerde beş yıldan sonra olgunluğa uzanınca kadar uzanıncaya kadar beyazlaşırlar. Erişkinlerin büyüklükleri seksen yedi yüz santim ve kanat uçları siyahtır. Gagaları açık mavimsidir. Göz rengi açık mavidir ve etrafı siyah deri ile kuşatılmıştır.